Mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz Sayın Aylin Cesur'un. Sayın Cesur, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Son torbada ikinci maddeden hekimler çıktı yine. Sözleşmeli hekimlerin gelirlerini serbest meslek geliri olarak vergilendirilmesini teklif ediyorsunuz. Özel hastanelerin menfaatini koruyan bir düzeni kanuni güvence altına alıyorsunuz aslında. Sağlık Bakanımız özel hastane işletmecisi, ya olabilir diyebilir ki işte bunu yapacağım. Çıkıp da bunu hekimler üzerinden hekimlere bir iyilik yapıyormuş gibi göstermenizi anlamıyoruz değerli arkadaşlar. Yani çıkın, özel hastane sahipleri de vatan evladı, onlar için bir düzenleme yapıyoruz deyin. Doğrusu bu. Özel hastanelere vergide indirim, hekimlere de yeni bir bindirim demek aslında bu. Hadi kısaca bunun özeti bu. Asıl sorunları duruyor hekimlerin. Siz elbise yok düğme seçmeye başlamışsınız, düğme dikiyorsunuz. Geçim derdine düşürdünüz sağlık çalışanlarının tümünü. Kaçıyorlar ülkeden. Birinci en önemli nokta bu hekimlerle alakalı. Geçim derdi demişken vatandaşın derdi geçim, sizinki seçim. Geçen hafta bir kanun geçirdiniz. Bu aslında Cumhuriyet tarihimiz boyunca demokrasi adı altında demokrasiye vurulan neşterler serisinde en önde yer alacak yasalardan bir tanesidir. Ve şöyle oluyor, siz bedeniniz küçüldükçe kendinize uygun hale getiriyorsunuz kanunları. Ama terziler çok iyi bilir. Yamalı kumaş dikiş tutmaz değerli arkadaşlar. Ve güvenin söküğü dikiş tutmaz değerli arkadaşlar. Nereden mi biliyorum? Şimdi geçen hafta Ümraniye'deydik. Bir koca ana cadde. Cumartesi günü çalışıyoruz, esnaf gezdik. Terk edilmiş gibiydi. İn yok cin yok sokaklarda. Dükkanların ışıkları kapatılmış, ampuller söndürülmüş, ısıtıcılar kapatılmış. Esnaf karanlıkta oturuyor. Ve elektriğe, doğalgaza, mazota, gıdaya, suya, ne varsa gelen zamlarla beli bükülmüş, tükenmiş artık adeta esnaf. Umutsuz, yüzler asık, in yok cin yok sokaklarda ve dükkanlarda. Ve bir dükkana girdik, iki çocuklu bir kadın esnaf, üst üste kat kat giymişler, paltolar üstlerinde, ışıklar kapalı. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Vallahi dedi çocuklar üşümesin diye iki tane de çocuğu var. Sürekli raflardan malzeme götürtüp getirtiyorum ki dedi ısınsınlar. Çok kötü ve bir esnafa girdik, tabelayı sökmüş, dedi ki 1 liram yok ki dedi bu tabelaya vergi ödeyecek, borç batak dedi. Değerli arkadaşlar, Ümraniye'de oluyor bu. Çok güçlü oy aldığınız bir semtten bahsediyorum. Ve sanki yanmış yıkılmış savaş sonrası gibiydi ortam. Öyle bir sessizlik ve yüzlerde asık. Çünkü akşam olmuş, bir kuruş girmemiş esnafın cebine. Daha olmuş dertler, dinledik dinledik geliyorum da oradan biliyorum. Ne diyordu üç dükkandan iki tanesi biliyor musunuz? Ben hiç sormadığım halde kime oy vereceksiniz? Oy konuşmadığım halde iktidara oy verdim ama bize yalan söylemişler vekilim diyordu. Ve hükümet yalan hükümeti olmuş değerli arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum.
Bir başka örnek, geçtiğimiz günlerde Şarkikaraağaç'ımızın Kıyakdede köyündeydim. Kadınlarımızla bir evde oturduk. Kadınlar çok dertli. Günlük yemiyeden, sezonda çilekten para kazanıyorlar. Ceplerine ayda ortalama 700-800 lira falan kalıyor. Eşleri ancak Beyşehir'de saz kesmeye gidiyorlar. Eğer bulurlarsa, o da pek yok diyorlar. Alsa da oradan ne olacak? O da o kadar alsa 1000-1500 geçecek, eline geçirmek imkansız hale gelmiş. Ama dediler ki bizi boş ver, sen şunlara yardım et. Kim onlar dedim. Bir kadın, kardeşim, genç bir kadın, gözümün içine bakıyordu hiç konuşmadan, sessiz sessiz. Benim evi görmeniz lazım dedi. Burada anlatamam vekilim. Kalktık evine gittik ve bir merdivenin altında çamurlar içerisinde gidene kadar, dizlerimize kadar çamura bulanarak gittik. Bir merdivenin altında iki oda çıkarmışlar. Sular, çamurlar içeride, rutubetin içerisinde son derece sağlıksız şartlarda bir tarafını mutfak yapmış. Buzdolabı var, ocak var ama tımtıkır her şey. Ve orada yaşamaya çalışıyor bir tane çocuğuyla. Ve dedi ki siz çare bulursunuz belki, devlet yok mu artık dedi bana. Bir tek ağzından bu çıkabildi. Kocası da dedi ki çamurlandı üstün başın vekilim ama biz buraya getirdik seni, dolan oldu bizim halimiz dedi. Dolan nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Dolan asılsız uydurma demek. Yani bu hükümet artık bir dolan hükümetidir değerli arkadaşlar. Ve son olarak cumartesi günü Milas'taydık. Zeytinlik alanlarda maden aramanın önünü açan maden yönetmeliği değişikliğinin ardından Akbelen Ormanı'nda zeytin ağaçları söküldü biliyorsunuz. Onlara desteğe gitmiştik. 250 yıllık zeytin ağaçları sökülmüş, sonra geri dikilmiş ama cız çıbıldak öyle işte lanetten duruyor. Ama zeytin kadar güçlü kadınlarımız vardı orada. Aileleriyle gelmişler, 90 yaşında nineleriyle gelmişler zeytinleri korumaya. Biz de onlara desteğe gittik İYİ Parti olarak. Ranta kurban ettirmemek için kutsal saydığımız ve gelir kaynakları olan
Tamamlayın sözlerinizi.
zeytinden aldıkları güçle bekliyorlar dimdik orada zeytinlerini. Ve diyorlar ki orada İkizköylüler, geçmişimizi, geleceğimizi, zeytinlerimizi söktürmeyeceğiz ve ranta kurban ettirmeyeceğiz. Zeytinimizi de topraklarımızda talan ettirmeyeceğiz. Evet, bu hükümet artık bir talan hükümetidir değerli arkadaşlar. Cekcek hükümeti olmaktan çıkmış, hükümet görülüyor ki artık yalan, dolan ve talan hükümeti olmuş. Size 3 tane ayrı yerden tablo verdim. Üçü de birbirinden çok farklı değil. Barış da, huzur da, mutluluk da bu milletin hakkı değerli arkadaşlar. O zaman bizim son sözümüz de zeytinle olsun. Tümünü seviyorum ağaçların ama en çok zeytini. Dalı ile barışı, yağı ile huzuru ve rengiyle mutluluğu anımsattığı için. Ve milletimize sesleniyorum. Mutlu olmak sizin hakkınız. Yarınlar aydınlık ve güneşli. Kararıp kalmayın öyle. Silkelenme zamanı baharla beraber ne zeytinler sökülecek ne elektrikler.
Sayın Cesur, teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Aynı.